Bilecik'in narıyla ünlü İnhisar ilçesinde her bahçede hasat hareketliliği yaşanırken, üretici Murat Güler bu yıl rekoltenin yüksek olduğunu söyledi. Güler, "İçerisinde kurt girmeyen tek meyve nardır. Gönül rahatlığı ile çoluk çocuk ailece herkes yiyebilir, hatta suyunu sıkıp içebilir" dedi. Bilecik'te mikroklima etkisi sayesinde deve dişi cinsi nar üretiminin yoğun olduğu Orta Sakarya Vadisi'ndeki İnhisar ilçesinde üreticiler hasata başladı. İri taneli, ince kabuklu, sulu ve tatlı olmasından dolayı tercih edilen İnhisar narında bu yıl 3000 dekar alandan 10.000 ton ürün alınması bekleniyor. İnhisar Belediye Başkanı Nihal Arslan, ilçelerinde 3000 dekar alanda deve dişi nar üretimi yapıldığını söyleyerek, "Deve dişi birinci sınıf sofralık kaliteli narımızı Türkiye'nin hiçbir yerinde bu kadar lezzetli nar yiyebileceğinize inanmıyorum. Çok iddialıyız, buyurun gelin İnhisar'ın narını hep birlikte yiyelim" dedi.
İnhisar'da 3000 dekar alanda nar üretimi yapılıyor. Deve dişi birinci sınıf sofralık kaliteli narımız. Türkiye'nin hiçbir yerinde bu kadar lezzetli nar yiyebileceğinize inanmıyorum. Çok iddialıyız. Buyurun gelin İnhisar'ın narını hep birlikte yiyelim. Geçen yıl düşüktü, 3500-4000 tondu rekoltemiz. Bu sene 10.000 ton rekolte bekliyoruz. Verim çok güzel bu sene. 10 ile 15 lira arasında fiyatlar değişiyor. İstanbul, Bursa, Adapazarı, Kütahya, Eskişehir, çevre illerinin tamamına biz nar gönderiyoruz. Neden deve dişi dediğimiz işte bu.
Nar üretimiyle uğraşıyoruz. Yaklaşık 37 dönüm alanda 1350 kök ağaç yapıyoruz şu an. Tamamen organik bir meyvedir. Organik sertifikalıdır. Nar yenilebilecek en organik meyvedir. Hiçbir ilaç istemez. Kabuğu acı olduğundan dolayı içerisine hiçbir şekilde kurt giremez. O yüzden gönül rahatlığıyla yenilebilecek en güzel meyvedir, en organik meyvedir. Bu sene yaklaşık 37 dönüm alandan, 1350 kök alandan bir 40 ton civarında falan verim bekliyoruz. Fiyatlar geçen sene 15 lira civarındaydı. Bu sene 10 lira civarında. Rekolte çok olduğundan mı artık yoksa neden anlayamadık onu. Geçen seneye göre bir %50 düşüş var fiyatlarda. Rekoltemiz iyi yalnız bu sene, ondan memnunuz tonaj olarak. Deve dişi nar olarak geçer. Tatlıdır. Cildi az bozuktur. Bizim deve dişi narının mesela cildine bakmayacaksın. İçi bal gibi, şerbet gibi tatlıdır. Hani ham çıkacakmış, gök çıkacak, şöyle bir şey yoktur. Buradan biz İstanbul'a, Adapazarı'na, Kayseri'ye, Konya'ya, İzmit'e, yani çoğu büyük illere gönderebiliyoruz buradan. İçine kurt girmeyen tek meyvedir. Organiktir. Gönül rahatlığıyla çoluk, çocuk, bebek, yani herkes yiyebilir, suyunu içebilir.
Bizim burada sıcaktan durulmuyor.